Nice nice mutlu bayramlarda hep birlikte olalım. Tabii biz huzur içinde bir Ramazan ve şeker tadında bir bayram geçirirken Gazze başta olmak üzere komşu Müslüman ülkelerde çocuklar öldürülüyor, Müslümanlara zulmediliyor. Bunu da şiddetle kınıyoruz, telin ediyoruz. Allah'tan Müslümanlara zulmedenleri kahretmesini diliyorum. Zulüm gören Müslümanlara merhametiyle muamele etmesini, şefaat etmesini diliyorum. İnşallah bir dahaki bayramda bütün dindaşlarımızın çocukları, bütün Müslümanların çocukları şeker yesin, el öpsün, kan dökülmesin diye niyaz ediyorum. Sevgili Uzunçaylılar, civar köylerden etkinliğimize gelen hemşerilerim, Hanönü Belediye Başkanımızı dinledik. Dernek, Hanönü Dernekler Federasyonu Genel Başkanımız var, TÜSİDEF Genel Başkanımız var, muhtarlarımız var, çok sayıda dernek başkanlarımız var. Hanönü Kastamonu'nun bir ilçesi, Uzunçay Boyabat, Sinop'a bağlı Boyabat ilçesine bağlı bir köy. Bu resmi ayrışma bizi birbirimizden koparamaz. Asıl olan komşuluktur. Biz Hanönü'yü hiçbir vakit Sinop'tan, Boyabat'tan ayrı görmedik, görmüyoruz. Bundan sonra da görmeyeceğiz. Bizim hemen elimizin altında yangınımız olsa, depremimiz olsa, selimiz olsa buraya ilk koşacak olan Hanönü'dür Sayın Başkan. Size güveniyoruz, size güveniyoruz. Bu bakımdan içimiz rahat. Kıymetli hemşerilerim, güzel bir şenlik olmuş. Hakikaten çok köy şenliği gördüm ama böyle güzel bir ortamda yapılana ilk defa şahitlik ediyorum. Bu konuda başta Mehmet Başkan olmak üzere emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Gençler diyor ki şu konuşmalar bitse de müzik başlasa, bunun da farkındayım. Ama efendim beraber oynayacağız giderken. Oynayıp gideceğiz biraz sonra, hemen değil. Tamam, oynarız. Ben şarkı söylemesini bilmem. Fıkra da anlatamam. Ben meclis kürsüsünde konuşurum. Bana buralarda gazı veriyorsunuz. Gidiyorum meclis kürsüsünde bağırıp çağırıyorum. Sizin dertlerinize derman olmaya çalışıyorum. Evet. Afiyetler olsun. Şenliğiniz güzellik içinde, neşe içinde, huzur içinde geçsin. Bir ricamız var. İstanbul'a dönecek çok sayıda hemşerimin burada olduğunu biliyorum.
Ne olur yavaş gidelim. İki saat geç gidelim. Sağ salim gidelim. Acılar yaşamayalım. Ben dernek toplantılarında hiç siyaset yapmadım. On gün sonra da bir seçim var. Bu konuda benim tavrım belli. Milletin takdirine güveniyorum. Türkiye'nin ihtiyacı olan huzur ortamını milletin sağlayacağına inanıyorum. Sevgi, saygı, birlik, dirlik diliyorum. Bu çerçevede huzur içinde, sükunet içinde, barış içinde seçimlerimizi yapacağız. Türkiye ondan sonra yoluna devam edecek diyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki sene yine burada hep birlikte olmayı arzu ediyorum. Sizleri gördüğüm için mutlu oldum. İyi eğlenceler, afiyet olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Ben sizi seviyorum. Gerisi teferruat. Sevgiler, saygılar sunuyorum.